Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Gazze'de İsrail'in saldırısı sonucu bir araçta mahsur kalarak hayatını kaybeden 6 yaşındaki Filistinli Hint Ramab'ın ailesini ve akrabalarını kabul etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki kabulde, aile fertleri arasında yer alan çocuklara özel ilgi gösterdi. Erdoğan, kabulde yer almayan bazı aile fertleriyle de cep telefonu vasıtasıyla görüntülü görüştü. Kabulde, Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy da yer aldı. Hint Ramab'ın gerçek hikayesini konu alan Hint Ramab'ın Sesi filmi, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde düzenlenen özel gösterimle izleyiciyle buluşmuş, bu gösterimde Hint Ramab'ın aile fertleri de yer almıştı. Siber güvenliğin geleceğini şekillendiren güncel konular, Siber Güvenlik Zirvesi'nde ele alındı. Teknoloji, Araştırma Geliştirme, Bilim ve İnovasyon Derneği'nce, TABİD, düzenlenen Siber Güvenlik Zirvesi, Bilkent Cyberpark'ta başladı. TABİD Başkanı Nuray Başar, zirvenin açılışında yaptığı konuşmada, dernek olarak organize ettikleri seminerler, zirveler, eğitimler ve B2B toplantılarıyla, kamu, özel sektör, akademi ve sivil toplum kuruluşlarını aynı masa etrafında buluşturmayı sorumluluk olarak gördüklerini söyledi. Siber güvenliğin yalnızca teknik bir konu olmadığını bildiren Başar, bu konunun, ekonomik güvenliğin, toplumsal istikrarın ve ulusal egemenliğin temel unsurlarından biri haline geldiğini belirtti. Başar, Türkiye açısından siber güvenliğin, milli güvenlik, ekonomik bağımsızlık ve dijital egemenlik meselesi olduğuna işaret ederek şunları ifade etti.
Enerjiden savunmaya, sağlıktan ulaşıma, sanayiden e-devlet hizmetlerine kadar pek çok alanda dijital sistemlere olan bağımlılık artarken, bu sistemlerin güvenliği ülkemizin sürdürülebilir kalkınması ve toplumsal güvenliği açısından kritik öneme sahiptir. Bu nedenle siber güvenliği güçlü olmayan bir dijital dönüşümün kalıcı ve güvenli olması mümkün değildir. Siber vatan kavramı yapay zeka çağında artık soyut bir söylem değil, somut bir sorumluluktur. Nasıl ki kara, hava ve deniz vatanımızı koruyorsak verilerimizi, algoritmalarımızı, yazılımlarımızı ve dijital altyapılarımızı da aynı kararlılıkla korumak zorundayız. Siber vatanın korunması, güçlü insan kaynağı, yerli ve milli teknolojiler, güncel mevzuat ve yüksek farkındalık kültürü ile mümkün olacaktır.
Siber güvenlik alanındaki yasal düzenlemeler masaya yatırıldı. Zirve kapsamında, yasal düzenlemeler çerçevesinde siber güvenlik oturumu da düzenlenirken, burada Türkiye'deki ve dünyadaki siber güvenlik mevzuatı ele alındı.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Haberleşme Genel Müdür Yardımcısı Onur Gençer, oturumdaki değerlendirmesinde, siber güvenliğin sadece teknolojik altyapı değil, strateji, mevzuat, insan kaynağı, farkındalık, eğitim, ulusal ve uluslararası işbirlikleriyle siber suç kavramını da içine alan bir disiplinler arası bir kavram olduğunu anlattı. TürkSat Siber Güvenlik Direktörü Bülent Arsal da, siber güvenlik kanunundaki siber güvenlik, milli güvenliğin ayrılmaz bir parçasıdır temel ilkesine dikkati çekerek şunları söyledi.
Siber güvenliğe baktığımızda siber güvenlik hani sadece teknolojik altyapılar değil, içerisinde strateji, mevzuat, insan kaynağı, farkındalık, eğitim, ulusal uluslararası işbirlikleri ya da hatta siber suç kavramını bile içine alan bir disiplinler arası bir kavram olarak karşımıza çıkıyor.
Öte yandan, 2 gün sürecek zirvede, yasal düzenlemeler, siber dayanıklılık ve ürün güvenliği, yapay zeka teknolojilerinin güvenlikte kullanımı ile siber vatan vizyonu gibi siber güvenliğin geleceğini şekillendiren konuların ele alınacağı oturumlar düzenleniyor. Sakarya'nın Sapanca ilçesinde vatandaşlar düzenlenen kursla okuma yazma öğreniyor. Okuma yazma bilmedikleri için iş ve sosyal hayatta birçok zorlukla karşılaşan vatandaşlar, Sapanca Halk Eğitim Merkezi'nin düzenlediği kursa kayıt yaptırdı.
Mesela burada şuradan başlayalım. Hizasından gidelim. İki tane boşluktan kalan.
Eylül'de başlayıp Haziran'da sona eren ve ücretsiz olarak verilen kurslarda temel okuma yazma eğitimi alan kursiyerler, hem öğrenmenin mutluluğunu yaşıyor, hem de sosyal hayatlarında bağımsız hareket edebiliyor. Sapanca Halk Eğitim Merkezi Müdür Yardımcısı Yeşim Ağırgün, gazetecilere, okuma yazmanın yalnızca harfleri tanımak ya da kelimeleri bir araya getirmekten ibaret olmadığını belirterek şunları söyledi.
Okuma yazma kursları yarım kalan bir eğitimin tamamlanması değil, aksine yeni bir başlangıcın kapısını aralar. Bu kurslar sayesinde bireyler günlük yaşamda daha bağımsız hareket edebilmekte, resmi işlemlerini kendileri yapabilmekte ve toplumsal hayata daha aktif katılabilmektedirler. Öğrenmenin bir sınırı olmadığını bizlere gösterdiler. Aynı zamanda sabırla, emekle ve inançla yol gösteren değerli öğretmenlerimize de buradan teşekkür etmek istiyorum. Unutmayalım ki okuma yazma bireyin kendine olan güvenini arttırır, ailesine ve topluma olan katkısını güçlendirir. Bu nedenle okuma yazma kursları bireysel gelişimin yanı sıra toplumsal kalkınmanın da temel taşlarından biridir.
Sınıf öğretmeni Orhan Elmas da eğitim sürecinde yalnızca temel okuma yazma becerilerinin verilmediğini, kursiyerlerin günlük yaşamda ihtiyaç duyduğu internet kullanımı, MHRS ve e-devlet sistemleri gibi konuların da programa dahil edildiğini kaydetti. Elmas, kurs programının vatandaşların ehliyet sınavları gibi süreçlerde ihtiyaç duyacağı temel bilgi düzeyini de kapsadığını anlattı.
Özellikle de burada şimdi kursiyerlerin ihtiyaç duyduğu okuma, yazma, günlük örneğin internet kullanımı, MHRS sistemi, e-devlet sistemi artı Bu belgeyi aldığı zaman, ehliyet sınavlarına gittiği zaman belli bir bilgisi olması lazım. İşte orada da mevcut programımızda o ehliyet kurslarında ortaokulu okuyabilecek bir bilgiye sahip olmakta. Yani toplamda 15 Eylül itibariyle başladığında 15 Haziran itibariyle ikinci kademe kursunu ve ikinci kademe belgesini almış oluyor.
Kursiyer 50 yaşındaki Hatice Kayabaşılı da çalıştığı iş yerinde kendisinden belge istenmesi üzerine kursa başvurduğunu söyledi. Kayabaşılı, öğretmenlerin ilgisinden memnuniyet duyduğunu belirterek şunları söyledi.
Patronum belge isteyince burayı araştırdı, burayı bulduk. Sağ olsun Orhan Hocam da çok iyi ilgileniyor. Hiç mesela E ile B ne anlama geliyor bilmiyordum. Harfleri, her şeyi burada öğrendim. Mesela hastaneye gideceğim, otobüslerin nereye gittiğini bilmiyordum. Çünkü bilmiyordum okumayı. Eşim izin alacak, götürecek de öyle. İşte şu an tek başıma kendim istediğim yere gidebiliyorum. Çünkü okuma yazmayı öğrendim. Okuma yazmayı bilmeyen insan 5 yaşında bir çocuk gibi. Şu anki şeyim çok, mesela ne diyeyim, ilkokul değil de ortaokul okumuş gibi. Yani o kadar kendimi şeyde görüyorum. Allah izin verirse daha da ileri gitmeyi düşünüyorum.
Evet, dumanı burnunda, dumanı burnunda, Karadeniz hamsisi.
Sinop Üniversitesi'nce düzenlenen balık şenliğinde katılımcılara bir ton hamsi ikram edildi. Üniversitenin öğrenci yaşam merkezinde gerçekleştirilen şenlikte ızgaralarda pişirilen hamsilerin yanı sıra katılımcılara helva ikramında bulunuldu. Sinop Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Şakir Taşdemir şenlikte yaptığı konuşmada şöyle söyledi.
Üniversitesi şehirle beraber birlikte bu faaliyeti gerçekleştirirken aslında bu motivasyonları, bu hedefleri de beraberinde gerçekleştirmiş oluyor. Bugün birlikteyiz, beraberiz. Arkadaşlarımız, gençlerimiz bir taraftan ikramları tadarken, bir taraftan faaliyetleri izlerken bu şenlik ortamında, bu festival ortamında beraber birlikte olacağız.
Üniversite öğrencisi Şehmus Şeker ise şöyle söyledi.
Finaller öncesi güzel bir stres attık, güzel oldu. Hamsi şenliği. Evet, yemiştim daha önce de. Burada ilk defa yiyorum. Geçen sene hamsi yapmamışlardı.
Mehteran gösterisinin de yapıldığı şenlikte, öğrenciler ayrıca müzik eşliğinde eğlenme fırsatı buldu. Adana'da Tutum, Yatırım ve Türk Malları Haftası etkinlikleri kapsamında Okulum Üretiyor, Ülkem Kazanıyor temalı program düzenlendi.
Nezihe Yalvaç Turizm Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde düzenlenen etkinlikte, kent ve yöreye özgü lezzetler öğrenciler tarafından hazırlanarak tanıtıldı ve katılımcılara ikram edildi.
Meslek onurunu davranışımızla ve hizmetimizle koruyacağımıza, kendi gönlümüzün rızası ile sükunetle söz veririz.
Gastronomi alanında ülke genelinde gerçekleştirilen yarışmalarda derece elde eden öğrencilerin deneyimlerini paylaştığı etkinlikte okula bu yıl başlayan 9. sınıf öğrencileri için mesleki yemin töreni de düzenlendi.
Beraber misiniz?
Evet.
Aferin.
Bu karides mi?
Evet.
Makarna mı?
Mantar da var.
Programa, Çukurova Kaymakamı Hakan Alkan, İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Nurettin Aras, İl Kültür ve Turizm Müdürü Emre Duru ve davetliler katıldı.
Adana'ya gel gidek, Adana sıcak derler. Hele kardeş gel gidek.
Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Elektrik ve Enerji Bölümünde eğitim gören bir grup öğrenci, gönüllülük dersi kapsamında şehit mezarlarını temizlemeye karar verdi. Sinop şehitliğinde bir araya gelen öğrenciler, otları temizleyip şehit mezarlarını sildi. Ardından şehitler için dua okudu. Sinop Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Öğretim Görevlisi Yalçın Alcan,
Gençlerden böyle bir talep geldi. Biz de çok memnun olduk. Tabii ki gençler gönüllülük, farkındalık
şehit mezarları ile ilgili yapılan bu çalışma talebinin öğrencilerden gelmesinin çok değerli olduğunu söyledi.
Bugün burada yapmış olduğumuz çalışmalar etrafı temizlemek olsun, ondan sonra yıkamak olsun. Onun dışında Allah izin verirse dualarımızı edeceğiz. Şehitlerimizi unutmamak mabediyle. Onların bize bırakmış oldukları bu vatanı tekrar onlara yakışır bir şekilde koruyacağız.
Gönüllülük esasıyla yapılan her işin kendileri açısından önemli olduğunu vurgulayan Alcan, onlardan böyle bir talep geldi ve biz de çok memnun olduk. Farkındalık, gönüllülük çok önemli. Milli ve manevi değerler açısından bunlara ihtiyacımız var. İnşallah hep böyle devam eder. Çünkü şehitlerimize ne kadar şükretsek az kalır, diye konuştu.
فطرني وإليه ترجعون.
Uşak'ta serbest paraşüt pilotu Ramazan Özçelik, 2000 metre yükseklikteki paramotordan Ulubey Kanyonu'na serbest atlayış yaptı. Zafer Kalkınma Ajansı'nın desteğiyle Ulubey Kaymakamlığı, Ulubey Belediyesi ve Uşak Sportif Havacılık Kulübü işbirliğiyle kanyonda etkinlik düzenlendi. Bu kapsamda serbest paraşüt pilotu Ramazan Özçelik, Salim Gören'in kullandığı paramotorla 2000 metre yükseklikten Ulubey Kanyonu'na serbest atlayış gerçekleştirdi. Özçelik, atlayışın ardından Türk bayrağı motifli paraşütüyle Ulubey Kanyonu'nun zemininde belirlenen alana başarılı bir iniş yaptı. Ardahan'da etkili olan sis görüş mesafesini düşürdü. Göle ilçesinde gece etkili olan soğuk hava, gün içinde yerini sise bıraktı. Sis, Ardahan Göle Karayolu başta olmak üzere ilçe genelinde etkisini arttırdı. Sisin yoğunlaştığı Ardahan Göle Karayolu'nun yaylalar mevkisinde ile göl arasında görüş mesafesi düştü. Sisle birlikte yoğun kırağı da oluştu.
İstanbul'da suç örgütlerine yönelik operasyonlarda gözaltına alınan 18 şüpheliden 13'ü tutuklandı. İstanbul Asayiş Şube Müdürlüğü Gasp Büro Amirliği ekipleri, Kadıköy, Bakırköy, Ümraniye, Başakşehir, Üsküdar, Beşiktaş, Şişli, Sancaktepe, Küçükçekmece ve Beyoğlu ilçelerinde haraç nedeniyle iş yeri, ikametgah, hastane ve araç kurşunlanması olaylarına ilişkin çalışma yaptı. Özel harekat ekiplerinin desteğiyle düzenlenen 4 farklı operasyonda 25 şüpheli yakalandı. Operasyonda 4 tabanca, çok sayıda fişek, suçta kullanılan çalıntı, motosiklet ve 4 bilgisayar ele geçirildi. Gözaltındaki şüpheliler arasında bulunan iki kadının, eylemlerde aktif rol oynadıkları ve çeşitli suçlardan kayıtlarının olduğu öğrenildi.
Ayrıca şüphelilerden 8'inin, 13 Aralık'ta Beyoğlu'nda taşınma aşamasındaki özel hastanenin kurşunlanmasına karıştığı tespit edildi. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden 13'ü tutuklandı. 5'i adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Diğer 7 şüphelinin adliyedeki işlemleri sürüyor. Öte yandan, şüphelilerin iş yeri, ikamet ve araçlara yönelik silahlı saldırıları güvenlik kameralarınca kaydedildi. Bitlis'te karton yüklü tırın dorsesindeki gizli bölmede 31 düzensiz göçmen yakalandı. Bir şüpheli tutuklandı. Valilikten yapılan açıklamaya göre, İl Emniyet Müdürlüğü Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele ve Hudut Kapıları Şubesi ile İstihbarat Şubesi ekipleri, göçmen kaçakçılığını önlemek amacıyla çalışma yürüttü. İl merkezinde ekiplerce durdurulan karton yüklü tırın dorsesindeki gizli bölmede 31 düzensiz göçmen yakalandı. Göçmen kaçakçılığı yapan şüpheli gözaltına alındı. Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli, çıkarıldığı hakimlikçe tutuklandı. Düzensiz göçmenler, sınır dışı işlemleri için İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi.